Merhaba arkadaşlar, evi tamamladım. Bakın size göstereyim, sürpriz oldu. Bir sonraki bölümde bir şey yapacağız. Yapı kapışması. Sunucu açacağım. Bakın böyle yaptım. Kum topladım. Falan filan. Uğraştım. Yaptım. Bugünkü konumuz demir bulmak diyeceğim de öyle olmayacak. Konumuz bugünkü evi tanıtmak veya öylesine dolaşmak. Hangisi olsun? 1, 2, 3 karar verdim. Bugün gemi yapıp dolaşacağız. Ve bir şeyler arayacağız. Şuraya tahta attım bari. Alayım. Gemi yapıp yollardan bir şey bulacağız. Normal ağaç yok mu ya? Abone olup like atmayı unutmayın. Normal ağaç yok mudur ya? Hemen gezip oralardan bir şeyler bulacağız. Arayacağız, edeceğiz falan filan. Gemi yapalım hemen hızlıca. Kır kır kır. Hemen yapalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Her zamanki gibi her zaman söylerim. Ondan sonra 5 like atsanız bile yapı kapışması yapacağım. Lütfen like ve abone olup like atmayı unutmayın. Yeniden söylüyorum. Koş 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 koş. Hemen hemen hemen. Bu arada yorum yapanlara kalp atacağım. Evim neredeydi ya? Heh. Ondan sonra hemen şöyle gelelim.
What da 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 lan ana. Drift. Bakın şimdi drift atacağım. Hoppa. Drift. At. Drift. Eve gitmemiz lazım. Hava kararıyor. Bas bas. Aa. Hadi biraz hızlı olmam lazım. Aa, zombi seslerini duyuyor musunuz? Hadi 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 hadi. Gemi gitmiyor değil mi? Heh. İyi bari.
Lan sen bana mı geleceksin? Oo, çok üzüldüm. Sen bana mı geleceksin? Bana mı geleceksin? Gelemez ki. Nerede lan bu? Hani? Aa. Sen bana. Ne oluyor lan? Bana mı? <laughs> Artık inemez ki. Sen nereye gideceksin? Artık ben oraya, sen de oraya. Hadi bakayım dostum, sen benim arkadaşım olacaksın. Tamam mı lan? Isırma bak. Oo, nereye gidiyorsun sen de? Hadi let's go. Tiki patlıcanı aldım mı oğlum? Hadi arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın.